El-Sisi'nin Türk askerini selamlarken kullandığı "Shukran asker" sözü tartışma yarattı. Mısır Cumhurbaşkanı El-Sisi dün Ankara'ya kritik bir ziyaret gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Mısırlı mevkidaşını Esenboğa Havalimanı'nda karşıladı. Karşılama töreninde El-Sisi'nin Türk askerini "Shukran asker" diyerek selamlaması dikkat çekti.
Shukran asker.
Peki şükran ne anlama geliyor? Şükran Arapçada teşekkür ederim anlamına geliyor. Gerek teşekkür, gerekse şükran kelimeleri Arapça şükür kökünden gelir. Ancak El-Sisi'nin merhaba asker dememesi sosyal medyada tartışma yarattı. Sosyal medyada bazı kullanıcılar merhaba asker demesi gerektiğini ifade ederken bazıları ise kelimenin protokolü ihlal etmediğini ileri sürdü. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?